Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber havuz kampı yapacağız. Böyle atlayacağız sıra sıra.
Ben ilk atlayacağım. Şimdi çekiyorum. Ben atlıyorum.
Atla. Aa, çok kötü su geldi.
Çok güzel.
Ekrana su geldi. Uh-oh. Ekrana çok kötü su geldi. Ama ellerini kurulaman lazım.
Kurulayacağım.
Yana. Yana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlar bizim arkadaşlarımız falan. Oy. Böyle küçük havuzu falan var. Erkekler bizim arkadaşımız. Şimdi ben atlayacağım. Sakın şu ortaya basma. Tamam mı? Bir dakika ben terlik.
Tamam. Böyle gözüküyor umarım arkadaşlar. Şimdi Arya atlayacak. Böyle göstereyim Arya'yı da.
Bir. Ne yapıyor?
Gördüğünüz gibi güzel oldu değil mi arkadaşlar?
Çok soğuk. Çok soğuk. Ee,
Çıksın Arya. Arya çıksana.
çıkıyoruz artık.
Şimdi arkadaşlar e, ne yapacağız?
Aa, şimdi ne yapalım?
Çıksana Arya'cığım.
Bir dakika ben elimi kurulamam lazım.
Aynen kurulasın elini şimdi.
Yapayım ben.
Gösteriyorum.
Senin havlunu siliyorum.
Sil sil. Böyle tabii arkadaşlar azıcık dağınık.
Ah.
Benim derim <laughs> olduğu için neyse.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi ee, azıcık e, ben şimdi şuradan şuraya yüzelim.
Bana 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 bana.
Şimdi şuradan şuraya yüzelim. Şuradan şuraya. Evet arkadaşlar ilk ben yüzeceğim.
Yüzüyor arkadaşlar. Birazdan ben yüzeceğim. Ve çok soğuk. Şu an suya da giremem. Arkadaşlar bu videoyu bir, bir üç dört saat sonra yükleyeceğim. Şimdi gel. Arkadaşlar geliyor. Şöyle bir sürü insan var. Geliyor. Şurada. Heh, burada evet. Gel. Buraya benim havlum daha yakın. Gel. Go go. Go go. Heh. Arkadaşlar.
Şimdi Arya yüzecek arkadaşlar.
Ha, şimdi tut ama sakın noktaya basma.
Tamam mı? Tamam. Gidiyoruz.
Beni çek.
Çekiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi yüzüyor Arya. Böyle azıcık büyüteyim istersen. Şöyle. Nerede lan Arya? Ha, burada. Azıcık büyüteyim. Şöyle görebilirsiniz. Gidiyor. Gördüğünüz gibi. Burada. Şimdi çıktı galiba. Evet şimdi çıkıyor. Çıktı. Arya hadi gel. Şimdi şöyle yapayım. Azıcık iyi gözüksün şurada. Arya. Haydi bakalım. Evet geliyor şu an arkadaşlar şurada. Evet arkadaşlar şimdi geliyor Arya. Bir tane daha kişi var. Şöyle bu Arya değil bu Arya. Şimdi Arya geliyor. Gel gel.
Geldi.
Evet gel Arya hadi. Bekliyoruz seni. Evet geldi şimdi Arya elini silsin bir. Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi Arya ne oldu? Gel bakalım şimdi Arya silsin elini arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, buradan buraya yüzeceğiz. Şuradan şuraya yüzelim. Şurada gördüğünüz gibi e, çocuklar var ya, şuraya doğru yüzeceğiz.
Bence
Arkadaşlar. Ay.
bence öyle yapmayalım.
Oo. Nasıl yapalım?
Bence kenardan gidelim. Çünkü ben çok yoruldum.
Tamam. Tamam öyle yapalım. <laughs> Ben şimdi bir kere daha yüzeceğim arkadaşlar. Oradan oraya Arya
Nasıl yüzeceğiz?
Ben oradan oraya yüzeceğim.
Tamam. Arkadaşlar ben çok yoruldum.
Buradan şöyle gelerek şöyle hadi bakalım. Bismillah.
Şu an gidiyor. Çok oh. Arkadaşlar birazdan arkadaşlar kameraya el sallayacak.
Gördüğünüz gibi şurada tam el salladı. Yüzüyor. Ben ben de yüzecektim arkadaşlar ama çok yoruldum. Ay kamera düşerse çok kötü olur. Gördüğünüz gibi. Şu an Çınar karaya ayak basmış bulunmakta. Bir dakika. Çınar! Bir dakika arkadaşlar.
Video çekiyorum. Kameraya salla.
Enes! <laughs> Utandı.
E şimdi bir de buradan oraya yazacağım. Arayan bir de oradan.
Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.